Zaten 9 tane değil mi anaç?
Evet, 9.
Ha bu da yavruda yatıyor burada.
<coughs> Yumurtadalar, onları kaldıracağız işte.
<clears throat> Ha, bu erkek.
Şimdi şu, sen video mu çekeceksin?
Ha, aynen abi, videoyu açtım zaten, sıkıntı yok.
Evet, şu dumanlı erkek, tamam mı?
Dumanlı erkek abi. Bunun eşi ne?
Eşini de göstereceğim sana. Bunlar hazır bak.
Uçmuş oynamış kuşlar değil mi bunlar?
Ha, bunlar hazır oyunla ayrı.
Tamam bırak abi sen dumanlı erkeğe bırak.
Şu dumanlı erkeğe. Tamam.
Dur abi şunu ben buraya koyayım. Onun eşi ama. Dur bir dakika.
Onun eşi bu.
Cimalı olan sarı benek takıldı.
Cibar olan sarı benekli akkuyruk dişi.
Kime veriyorsan ver, uçur seyrettir.
Aç.
Tamam mı? Şu hayvanı. Şu hayvan 2 yaşında.
2 yaşında.
Seyrettir Berat. Mübalağasız senin oraya uçtuğunu düşün şu hayvanın. Allah şahidim çok güzel yani.
Şimdi bana ayır dediğin ana baba takım bu mu?
Ana baba bu. Tamam mı?
Hasan abi aleykümselam. Ana baba takım bu. Bunları mı kendime ayırayım abi?
Kendini ayıracağım. Şu. Bu da herhalde dişi.
Onun kızı.
Anasının kopyası.
Onun kızı değil mi abi bu kuş?
Bu da bunun kızı. Ananın kopyası. Bunun da erkek kardeşi yukarıda.
Yukarıda he.
Gökperçemli bir yavru.
Şimdi uçum yerine de çıkacağız. Abiler cümleten hepiniz hoş geldiniz. Uçum yerine de çıkacağız. Şu damızlıkları bir alayım hele. Şimdi dumanıyla sarı benekli, bu da bunun kızı. Doğru mu abi?
Bu da bunun kızı.
Onlar eş.
Bu buranın. Tamam kardeşim.
Tamam abi. He?
He?
Sen <laughs> daha...
Kasası arıyordum ben, biliyor musun?
He, bunları götür. Bu
Ekrem abi aleykümselam.
içeridekileriyle aynı kan bunlar bak kardeşim.
İçeridekilerinden aynı. Şu bir Kırıkkale'nin peşinde olduğu boz erkek şu mu abi?
Aynı kan.
Celal hocam bir şey dedi. Şu mu ki boz erkek?
Yo, o dişi.
Yok. Bu dişi mi?
Bu ayrı.
Kuş dişi.
Ha.
Kitap gibi.
Evet.
Şu da erkeği.
Bunlar hep hazır yani.
Bunlar da uçmuş oynamış. Bunlar da takım değil mi abi?
Tabii
Atilla
Boz.
bunlar da tabii.
abinin kuşlarının geneli hep uçup oynayıp görülüp damızlığa ayrılmış hayvan.
He, şöyle hiç boş kuş.
Aynen. Ayakta dur abi dur. Şu gogu da bir daha rahat çekeyim. Boz dişi, gog erkek. Doğru mu abi?
He, sarı dişi, sarı bıyıklı.
Pardon, sarı mı o kuş?
Sarı kuş.
Tabii. Kuş sarı.
Sarı kuş. Aa sarıymış.
Tamam mı?
Karanlıkta şey yapamam. Sarı bıyıklı gog erkek.
He. Şu alttakilerin ana baba.
Bu dumanlıyla bu sarı beneklinin SS ebede de bu o zaman.
Sarı benekli dişinin ana baba. Aynen bu.
Öbürü de torun zaten.
Şu da torun.
Şu da torunları sarı beneklidir.
Bu da erkek mi dişi mi belli değil de.
Dur abi şunları at.
Şu kısım
At abi. Hı.
bura.
At abi.
Tamam mı?
Abiler cümleten hepiniz hoş geldiniz. Zübeyir abi aleykümselam, Ekrem abi aleykümselam, Hüseyin amca hoş geldin. Ellerinden öperim. Allah razı olsun. Ay maşallah. Dişi.
Dumanlı dişi. Bunu 40 tane hayvanın içinden ayırdım.
Dumanı ben. Bunu. Aman Berat abi dışarı çıktı.
Yok.
Gitmez değil mi?
Berat alıver onu içeri.
Kedi kapmaz.
Gel gitme gel.
Şey, şunu bir bırakalım da ikisini.
Ha onu da bırak abi yanına. Onu da bırak. Ha onu da bırak. Bırak yanına geri sürersiniz. Atilla abim buradayız. Şimdi Atilla abim damızlıklar aldık. Uçan yerden uçan hazır kuşları da alacağız. Allah razı olsun gene Berat abim sayesinde işim biraz gelsin. Berat abim ba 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 ba. <laughs> Ulan Berat abi.
Bak bak.
Ulan Berat abi. Ulan Berat abi. Şu dişiye bakın ben. Berat abi kaç gün oldu dedi bunu keseli?
3 gün oldu. Bu kuşu ben bildiğim bir kuş. Bu kuşu ben alacağım akşam canlıda.
Bunun ana babası ne? Atilla abi. Bu boz benekli perçemli.
Hangisinin?
Şenol abim hoş geldin.
Bu dumanlı anayı babayı ben verdim.
Halamın oğlu. Yok yok şu boz beneklinin anne babası ne?
O boz beneklinin ana baba yerdeki dumanlıyla boz benek erken.
Dur. Şu dumanlı benekli perçemli dişiyle.
Az önce bak. Şimdi.
Ha şu dişiyle. Dur abi.
Heh.
Bu dişiyle.
Şu. Elindeki boz erkek var ya.
Bu dişiyle
Ha şu biraz önceki sorduğum erkek bu mu boz erkek?
Biraz önceki sorduğum boz erkek. Aynen şu.
Ha şu.
boz erkek.
Bunların yavrusu değil mi o?
<coughs> Bunların yavrusu
Boz benekli.
bu. Bunun yukarıda bir bacısı, bir kardeşi var. Bir tane de küçük yavru var, makaslı.
He aynen.
Kanadı kırıldı.
Hafif kanadını ağrıtmış dediğim var ya.
Aynen.
Aynen.
O da bunların. Şu üçü de bir.
Tamam abi dur şunları da tak abi.
İstersen ayır, ben sana koli vereyim.
Yok abi ben bunları aklımda tutuyorum. Aman aman aman.
Biliyor musun?
Yine gitti la.
Gene çıktı la o kuş.
Hiç beceremem bu tutmayı ya.
Al şu dur. Dur abi şunu at da dışarı.
He.
Şunu dışarı at.
Bu benim ya.
<laughs> Getir getir. Getir.
Gel kızımla gel.
Levent abi hoş geldin. Burada bir kırçıl kaldı abi. Tek bir kırçıl kaldı doğru mu?
Bu kırçılı da ben kendim uçurdum.
Tamam abi.
Hazır oynattım.
Bu nereden gelme onu da söylersen sana zahmet abi. Bu kuş nereden gelme?
Bu rahmetli Mustafa eniştemin şu Selami denilen bir oğlan var, arkadaş var.
Tamam abi.
Onun erkenden aldığı yavrusu.
Rahmetli Mustafa kim dedin abi?
Köfteci Sarı Mustafa derler.
Köfteci Sarı Mustafa.
He. Bu da hazır yani. Ama ben kendim damızda ayırdığım için cıbaladım bunları.
Evet.
Şunu bir kutuya at.
Ha, o dumanı dişiyi bir yakalayalım abi.
He.
Onu bir at sen oraya. Şu dumanlı dişi beneki dişiyi bir at. Ha, onu da at.
O kuşa ben akşam talip olacağım Atilla abi.
Berat abi <laughs> akşam mental olacağım diyor bu kuşa diyor.
Bu dişiye de şu erkeğe de attım.
Ha.
Bahçede uçan kuş değil mi bu yavru?
He, bu bahçede uçan.
Açtı uçurdu. Kaç gün oldu keseli Atilla abi bunun?
Üçüncü günü bugün.
3 gün oldu keseli.
Geçen vardiya kestim. Dün değil evvelsi gün kestim bunu.
Üçüncü, ikinci.
Evet.
Metrajları neydi bunun?
Vallahi 15-20 metreleri çok güzel yani. Çok güzel.
Ses.
Sıkı, tabi.
Neyse gene de onu pek söyleme de onu ben alacağım.
Evet, gene.
<laughs> Dur abi.
Şu erkeğin de he, bu erkek ana baba bende değil bunun.
Gırçılın mesafeleri nasıl abi? Tamam.
Rahmetli eniştem torununa verdiydi. Ondan da ben aldım. Bunların metrajlarından ziyade 10-15 metre ama
Dur abi.
atım çok güzel.
Atım güzel.
Sefer mi?
Sefermatik. Tahir Toptaş aleyküm selam. Berat abiye selam, Atilla abiye selam dedi. Bak Tahir'im geldi.
Hayır'a da bir selam söyleyeceğim.
<laughs> Tahir'e de selam.
Merhaba Tahir'cim.
Şunun şu yavru
Bu yavru.
yukarıda bir gök yavru var makaslı.
Evet.
Onun bir küçük kardeşi.
Kardeşi. Atilla abi bir de Berat abi bahsetti. Hemen ondan da bahsedeyim. Sen yavrulara böyle çıktığı zaman kanadını kuyruğunu kesiyorsun.
Keserim ben.
Kanat kuyruk değiştiriyor, ondan sonra uçuruyor.
Ondan sonraki halini de sana göstereyim bak. Şöyle yapalım.
Eski kafa kuşçu bu arada.
Şimdi
Ha, yani hiç yavruyu hiç havaya vermiyor.
Kanadı bu da ek elinde kaldırır.
şimdi bak şu şöyle olur. Böyle olur. Yavruluktan kendi haliyle çıkar. Gördün mü hayvanı?
Evet abi. Şimdi bu yavru bir hayvan, daha havaya vermedin. Bunun kanadını kuyruğunu kesiyorsun, tüyünü düzüyor.
Yok. Hayır. Dizecek. Ondan sonra bana diyecek ki kusur
Ondan sonra
Beni kaldır.
bulmayacak. Takım elbiseni giymişsin. Oynayacaksan oyna diyecek.
değil mi? Aynen.
Yani
Ulan vallahi öyle.
Kışlıkların giyeceksin.
he.
Aynen.
Yani şu el, ayak Allah için yani şimdi şu hayvanların.
Tüyünü falan toparladıktan sonra sen havaya veriyorsun abi.
Tabii. Aynen.
Şöyle bir hemen onu da at abi.
Burada burası böyle kardeşim.
Bunu bir tamam. Bu kadar damızlık alan aldığımız zaten şöyle hemen göstereyim. Kimsenin aklına bir şey gelmesin. Atilla abi komple kuşçuluğu bırakıyorsun, doğru mu abi?
Yok yok. Yok yok komple abi. Ben bir
Komple kuşçuluğu bırakıyor. Bakın şurada yumurtalar falan var. Orada.
yumurtalarına kadar kalıyor.
Yani bakın şimdi bak hiçbir şey yok burada. Bomboş. Hepsini aldık abiler.
Aynen.
Damızlığı aldık, bir de uçum yerine gideceğiz. Allah nasip ederse.
Evet.
Uçum yerinden şunu ben alayım mı? Sen, dur ben alayım abi.
Ben alayım bunu.
Dur dur Atilla abi ben alayım. Anam kafam vurdu. Burada apartmanın altı. Bir uçum yerine gidelim. Abiler uçum yeri de buraya biraz var. Dur. Anam anam. Aha, atarım abi arabaya şimdi.
İlaç şey. Güzel güzel.
Bozu ben alacağım.
Ne abi?
Bozu ben alacağım.
<laughs> Bozu ben alacağım diyor.
Akşam görürsünüz canlı.
Arabayla mecbur.
Ben şunu getireyim arabayı. Siz geçin abi. Vallahi abiler sabah geldim ben buraya. Bir tane dumanını seyrettim. Şimdi gidince onu da sorarız.
Kuş 6 gündürden beri yatıyormuş. 6 gündürden beri yatıyormuş şurada. Kaldırdı. Dişisini ensesine almasına rağmen çok güzel metraj tutumları var. Mükemmel. Anaç bir kuş. Onu sabah seyrettim. Berat abiyle geldik. Anlaşmamızı yaptık. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim abiler. Kırıkkale'den birkaç kişi istemiş. Vermedi Berat abinin sayesinde biz aldık abiler. Bize nasip oldu. Şimdi birazdan da soracağım. Abimin kuşları bir kere başka bir arkadaş tarafından yayına çıkmış. Güzel paralara satılmış lakin dönüşler hep abime olmuş. Hatta 2 tane 3 tane kuşunu da gönderecekti.
Şurada kalsın istersen çünkü.
Buradan buraya mı? Ha, altı değer arabanın. Dur, altı değer. Vallahi hiç ilerletmiyor. Abi burada altı değer arabanın.
Ya işte onun için diyorum ya.
Şu salmayı bir alayım. Atilla abi orada koli var mı?
Koli yok ya.
Dur salmayı alayım abi o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma'ya da yetişecek daha. Şunları bir alalım. Aç abi. Abi şöyle hemen göstereyim. Burada Atilla abimin uçum yeri.
Şimdi ben sana şuradan başlayayım abi.
Atilla abi heh. Bu sarı. Sarı dişi.
Bu sarı,
Sabahki seyrettiğimiz sarı dişi.
aynen sarı dişinin kızı. Sarı bu beneklilerden. He.
Beneklerden. Onun kızı.
Ananın bu da kızı.
Bu da kızı abi. Aç.
El, ayak hepsi 10 numara. Ondan sonra gögerkenin aynı yine ebe dedenin verdiği hayvan bu.
Kara erkek. Bu da aynı şekilde kanat kuyruk düzüyor. Ondan sonra bunu uçurdun mu abi bu kuşu?
Aynen aynen.
Bunu hiç uçurmadın.
Yok bu da uçacak işte.
Daha uçacak bu kuş.
Bu da uçacak.
At abi.
At gibi bir hayvan oldu yani.
Bunu da uçuracak daha. Kanat kuyruk dizmeden kuş uçurmuyor.
Şu küçük yavru.
Bu da makaslanacaktı ama çıkardım.
Makaslamadım diyorum.
He, çıkardım. Bu da Karagok'un küçüğü. Şu dumanlının yuva işi.
Dumanının yuva işi.
Küçük. He.
Yavru geziyorlar. Şöyle dursun da.
He, o ya, şunun yuva işi bu.
Ha, şu dumanıyla yuva işi.
He, yuva işi.
Tamam abi. Derviş Taş'tan abi. Aleykümselam. Hoş geldin. Hayırlı cumalar abiler. Cümlete.
Bu biraz kırgın.
Tamam o dursun abi.
He, kırgın diye şey yapmadım.
O dursun orada. O dursun orada. O hayvan şimdi kuşların içinde ezilmesin.
Şu hayvanda sarı benekli dişiyle dumanlı erkeğin yavrusu.
Sarı benekli dişinin duman erkeğin yavrusu.
Heh, yavrusu.
Bunu havaya verdin mi abi?
Vermedim.
Daha bunu da vermedin havaya.
Bunu da vermedim.
At abi.
Şu boz dişi Berat'ın dediği boz dişinin yuva küçüğü.
Boz benekli dişinin yuva gücü. He, bunu da kestim.
Bunu da kestim.
Tamam abi. Allah nasip etse bunları da dostlarımıza, abilerimize hediye edeceğiz.
Bunu da evet.
Bu yavruları. Atilla abim yavrularını uçursunlar Allah'ın izniyle.
Dumanlı dişiyle boz erkeğin kızı.
Dumanlı dişinin boz erkeğin kızı. Bu kızmış olan kuş değil mi abi?
Kızı. Çok aşırı kızgın. Çok aşırı kızgın.
Tamam, bu dişi kızmış olan kızgın.
Aynen.
Bu
Hazır başladıydı. Kızgınlıktan dolayı hafif gevşedi. Kendin de gördün sabah.
tamam, bu sabahki gördüğümüz kuş aynen abi.
Heh.
Bunun bir de erkeği vardı abi. Erkeği de şu.
Erkeğe de bu. Yuva kardeşleri zaten. Bu erkeğe. Onu ona vurdum zaten. O dumanlı dişiyi buna vurdum.
Aynı yuva kardeşim altı üst mü abi?
Aynen. Bu üstü.
Bu üstü, bu altı.
Evet, bu altı, bu üstü.
Ha, erkek olan üstü.
Erkek olan üstü. Altında akkuyruk.
Bu seyrettiğim ayna kuyruk. Bu sabahki seyrettiğimiz kuş abiler.
Aynen. He. Bu.
Normalde uçuyordu, biz kuşu bıraktık. Tekrardan Atilla abimin yanına geldik. Seyrettiğimiz kuş. Sarı benekli ak kuyruk erkek.
Dişi.
Dişi mi kuş?
Bu hayvan dişi.
Oo maşallah.
Tamam mı abi? Bu bana bir arkadaşımdan hediye geldi.
Bu nereden gelme abi? Evet abi.
Kuşçuluğu bırakıyoruz.
Bu senin kuşlarla bir bağlantısı yok abi kuşun.
Yok. Bunun bağlantısı yok.
Tamam abi.
Zaten bağlantısı olmayan 3-4 tane hayvan var. Onu da göstereceğim. Biri bu.
Tamam. Biri kırçıldı zaten. O da enişteyin, rahmetli enişteyin kuşuydu.
Eniştemin.
Bir sarı benekli ak kuyruk olan, dişi olan, ak kuyruk olan dişi.
Biri sarı. Bunlar da yavrunun üstünde bir çift yavrusu var.
Evet.
Sarı kuyruk dişiyle şu.
Bu mu eş sarı kuyruk dişiyle?
He, bu eş.
Hay maşallah. Sabah da geldiğimde gözüme çarpan erkek buydu zaten.
Şu erkek. He. Erkek. Altında da yavru var, et yavru. Onu da götüreceğim kardeşim.
Tamam abi, yavrularını da alacağız. Bunlardan yavru uçurdun mu abi?
Şu da bunlardan yok, uçurmadım.
Bu kuşlardan. Hiç yavru uçurmadı.
Dişiden uçurdum da ondan uçurmadım.
Ha, bu erkekle uçurmadı.
He, erkekle uçurmadım. Bu gök yavru da ayrı. Haki dediğim kuş işte bu. Bizim rahmetliğin kuşu. Bize geldi, yavruydu ufak. Şöyle yavruydu, maraz diye geldi.
Evet.
Biz de yavrusunu alacaktık. Yumurtladılar gerçi de. O da sana nasip.
Eşi ne bunun abi?
Sarı dişi. Ananın kızı dediğim sarı dişi var ya.
Ha, ananın kızı dediğin sarı kuşçu.
Heh. Ananın kızı dediği sarı dişi bu. O onun eşi.
Anladım abi.
Şu Arap yavru da burada uçurduk, oynattık bir hayvan.
Arap yavru mükemmel zaten.
Arap bir erkek.
Erkek değil mi abi bu?
Babayı biz bir arkadaşa verdik. O da çikolata bir dişiye vurdu. Bu hayvan çıktı. Buna burada bastıramadım rüzgarda. Yani bizim yeğenin oraya düşmüş. Yeğenin oraya düştü diye kanatlarına makasladıydım. Geri de yol verdim, uçurayım hesabı yaptık. Böylece ne kaldı yani.
Evet. Yol verdin değil mi abi?
Daha da geliyor.
Geliyor zaten.
Verdim. Yol verildi kanada.
Yol vermiş, kanatlarına geliyor.
Evet.
At abi bunu da.
Uçursun seyretsin diye. Tamam abi. Burada da başka da
Benim boz nerede?
Senin boz bunun içinde.
orada.
<laughs>
Tamam mı kardeşim? Bu da bu.
Başka da yok. Şu o yavruyu elimize alacağız artık.
Şunu elinize alacağım. Evet.
Abiler şöyle söyleyeyim. Ya bura Atilla abimin uçurduğu yer. Bura kümesi de yine Berat abim aldı. <laughs> Kümes mümes salmam ama. Aha et çocukları var. Sarak kuyruk değil mi? Sarak kuyruğundan duma kırçı sakkal erkeğin yavrusu.
Sarak kuyruğun kırçıl erkeğin yavrusu. Birine sarak kuyruk vermiştir %100, birine kırçıl vermiştir.
Bunları da elimize alacağız.
Bundan büyük yavruları vardı, öldürdüm. Ondan biliyoruz yani. Bu da bu kardeşim.
Atilla abi şimdi aldığımız aşağıdan aldığımız damızlıkların yavruları, şunları bunları onlardan biraz bir daha bahset. Ondan sonra yayını kapatalım sana zahmet abi.
Vallahi kardeşim ben uçuruyorum, seyrediyorum. 10 numara hayvanların yavruları var. Ha, herkesin kuş anlayışı farklı.
Evet.
Atım olmadıktan sonra, taban taklayı çevirmedikten sonra, üstünü bağlamadıktan sonra herkes kuşçu.
Evet.
Ha, bunu da buldum mu da işte imkan önemli.
Evet abi.
20 metre, 25 metre, 30 metre giden hayvanlar bunlar.
O dumanlı mesela sabah götürdüğümüz dumanlı çok gezimli bir hayvan.
Ya o gezimli çok güzel. Siz gittikten sonra da güzel şeyler çıkardı ama hayvan enseye binmiş.
Kaç metre? O dumanlıyı benim şimdi Atilla abi komşum ya.
Evet abi.
Dumanlıyı ben biliyorum, izledim. Boz kuşu biliyorum, kırçılı biliyorum, Arabı biliyorum.
Evet. Bunları hepsi.
Ben izledim bunların hepsini. Benim bahçe zaten biliyorsun hemen yukarı.
Aynen yukarısı Berat abinin bahçe.
Şimdi benim bahçenin orada kuş geziyor. Lakin bir gün geziyor, iki gün geziyor. Bir daha çıkamıyorlar yukarı. Bu dumanla uzun zamandır geziyor abi.
Her gün geziyor diyor ne?
Evet.
Geziyor her uç. Bir de Atilla abinin şimdi çalışma saatleri kuşa uymuyor.
Çok farklı ya.
Kebapçı ustasısın değil mi Atilla abi?
Aynen öyle.
<laughs> Güzel bir
Aynen.
Bak bu duman en son ne zaman uçtu biliyor musun?
restoran var.
Arife günü uçtu.
<coughs> Arife gün.
Şu erkek dumanı, bizim sabah attıkları dumanlı.
He. Bir de bugün uçtu. Arife günden bugüne sen hesapla.
Hı.
Allah var, ben kalkmaz diye bıraktım da gene de kalktı yani.
Evet. Yok Allah için kuş güzeldi.
Rüzgarla he.
Abiler şimdi dostçanı söyleyeyim. İl dışından da gerçekten abimi aradılar. Bize nasip oldu.
Ve vermedik he.
Vermedi vallahi bize nasip oldu.
Vermedik.
İşi gücü rast gelsin Berat abimin sayesinde. Atilla abi teşekkür ediyorum kuşlar için.
Bir şey değil kardeşim. Güle güle besleyin.
Kuşların sonuna kadar hani yanlış anlamasın kimse.
Ben arkasındayım.
Atilla abi kuşçuluğu bıraktı diye yani kuşların arkasında durmamazlık yapmıyor.
Ben arkasındayım.
Ben varım.
Her şekilde kuşların
He.
Ben
Berat abi de.
Aynen aynen.
bırakmadım kuşçuluğu.
Evet.
Aynen Berat abi de.
Boz burada değil mi?
Ha burada boz.
Tamam.
Berat abi de gözüne kestirdi. Uçup oynayan bir boz vardı kanadını. 3 gün mü olduydu Yasin abi onun? Şey.
Bugün üçüncü günü. Geçen var ya işten sabah geldim. Burada sekti kalktı hayvan.
Bayağı da zorladı inecek diye. Ondan sonra inince de makasladım.
Aşağıdan aldığımız bozbenek dişi değil mi?
He, aşağıya ana küme satıyor.
Berat abi onun tavında.
Akşam canlı yayında görüşürüz.
Akşam canlı yayında görüşürüz. Bir de Berat abi bu zamana kadar canlı yayına da bir denesine.
Ben de her şey adil.
Evet.
Evet.
Ben canlı yayınlarla falan daha hayatım boyunca girmişliğim, görmüşlüğü kimsenin yok.
Evet.
Abi sen olduğun zaman her yerde varız.
Evet abi. Allah razı olsun.
Da boz benim yani.
Allah işin gücü rast gelsin. Boz benim diyor. Allah razı olsun. Sıkıntı yok.
Maaşımı aldım geleceğim.
<laughs> Abiler yayını kapatıyorum. Atilla abi emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Bir şey değil kardeşim. Alan güle güle kuş beslesin.
Allah razı olsun. Yayını kapatıyorum.
Sağ olasın.
Bundan sonra da Berat abi o kırçılları alacağız. Senin kuşlara dayanan kırçılları. Üçü de uçup oynuyor değil mi onlar?
Tabii ki.
İki tane kırçıl var. Bir tane de sarı benekli perçemli dişi var.
Sarı benekli perçem.
Onları da alacağız şimdi yeni mahalleden. Onlara da gidiyoruz. Allah nasip ederse onları da alacağız. Onlar da tezgahımızda olacak abiler. Rabbime emanetsiniz. Kalın sağlıcakla. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum Atilla abi.
Bir şey değil kardeşim. Sağ olasın.
Eyvallah.